Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Şimdi ağaç kesmem lazım. Şöyle ağaç kesmeye başlayalım. Çok para lazım. Mecbur, o yüzden orman odunculuğa başladım. Oh, tamam. Bugün ne kadar odun kessem? 15 tane odun kessem yeterli. Akşama bir daha gelirim. Şöyle hop. Şunları da keselim. Tamam tamam hop. Ve 15, 16, 17 olsun. Tamam. Aha, telefonum çalıyor. Bir dakika, kim arıyor? Aa, köylü. Alo, efendim köylü.
Ulu fakir çabuk gel. Tuvaletimi çaldılar. Tuvaletim yok.
He? Tuvaletimi mi çaldılar? Geliyorum, kapat bakalım ne oldu? Allah Allah. Böyle manyaklar var ya. Tuvaletini çalmışlar. Gördünüz mü? Duydunuz mu? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Aşağıda bir beğenme butonu var. Oraya tıklayın lütfen. Hadi bir like atalım. Aa, burası benim ev değil. Benim ev şurada. Hadi ilk önce sandığıma bırakayım. Hop tamam. Şöyle koy bunu, koy bunu, koy. Bir tuvalet bakalım. Nerede bu acaba? Aa, ne oldu köylü? Ne tuvaleti? Ne anlatıyorsun?
Ulu fakir tuvaletimi çalmışlar. Soluna bak.
He bakayım. Aha. <laughs> Oo, TNT'ler de koymuşlar. Bir dakika. Lazer, TNT, diken, lol, tuvalet. Lan bu tuvalete ne var da bunu yapmışlar?
Ulu sana ne söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
İyi, ben de o zaman almayacağım, kurtarmayacağım. Hadi görüşürüz.
Ulu tamam dur lan, dur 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 söyleyeceğim. İçinde benim bütün hazinelerim var. Şimdiye kadar biriktirdiğim tüm hazineler var.
Ne? Tüm hazineler var. Ulan hazineleri tuvalete saklanır mı? Manyak mısın sen?
Ulu kimsenin aklına gelmez diye oraya koydum.
Harbi benim de aklıma gelmez. Doğru, mantıklı. Allah Allah, daha da bunu nasıl alacağız buradan dostum? Görmüyor musun? Hep dikenler var. Bak, anlaşma yapalım. Bir kısmı benim olur onların.
Ulu tamam. Hatta içinde birazcık blok var. Bana güvenli bir yerde yapar mısın onunla?
Bakarız bakarız. Düşünürüz yani. O zaman şimdi bunu almam lazım. Şunu kırabilir miyim? Yok. Bir dakika, ben balta getirip bir tane oradan diken kırayım. Umarım baltayla kırılıyordur bir tane diken. Şöyle kıralım bakalım. Allah, zor da olsa kırılıyor galiba. Aynen, tamamdır. Şimdi kıralım. Hop hop hadi. Ve aha, tamamdır. Şu baltayı yerine koyalım tekrardan. Hop koyduk, kapımızı kilitleyelim. Lan kimin nasıl haberi oldu?
Ulu dur, ben geçen tuvalete gidiyordum. Hazinemi aldım. Bankadan paramı çektim. Sonra onu gizli yere koymak için tuvalete yöneldim. Herhalde o sırada gördü.
Anladım. Neyse hop geldik bakalım. Vallahi bu TNT'ler verdi bir patlasaydı. Dur bakayım. Ne hazinesinden bahsediyor? Lan bu da ne köylü?
böyle?
Ona ne oldu, paralarımı mı çalmışlar, çabuk söyle.
Evet her şeyini çalmışlar, hiçbir şey yok burada, git buradan.
Ona inanmıyorum sana, yalan konuşma bak, polis çağırırım.
Dur, dur, dur. Şaka yaptım ya dostum. Böyle her şeye inanma hemen. Peki böyle bir dakika, şu tuvaleti alayım yapma. Az kalsın lava düşüyordu. Tamam. Şimdi evin neredeydi?
Ona işte bu ev benim kule olan.
Tamam. Ben şimdi koyayım buraya, sana bir yer yapacağım içindeki eşyalarla. Aklı şaşacak.
Harbi mi la?
Aynen öyle. Ama içindeki eşyaları alırım bir kısmını. Bir kısmını da bakarım ne var ne yok diye.
Ona, tamam dostum anlaştık.
İyi. Tamam, şu tuvaleti şuraya koyayım. Hop tamam. Kontrol ettim mi tüm eşyaları, tamam mı?
Ona evet la, hiç çalmamış enayi.
<laughs> Dua et almamışlar. Neyse. TNT'leri de kırayım da patlamasın burada. Patlar patlar aman bir şey olur ya. Şu lamba patlar, ateş yakar. Allah cızbıyordum az kalsın şeyde, lazerde. <laughs> Burada bir hazine buldum. Lan kilitli ama. Neyse aklında bulunsun mu, burada bir hazine varmış demek ki. Şöyle hop. Burada nasıl tamamdır, güzel. TNT'leri de kıralım kırabildiğimiz kadar. Aa, tuzak varmış burada bildiğiniz. Tamam. Şöyle şunları da alayım, kimse kullanmasın. Şimdi o sandığın eşyalara bakalım. Şöyle geldim geldim geldim. Bakalım neyin var mı senin köylü? Hop. Allah, bunlar ne böyle? Oo, 64 tane 100 dolarım var, yani 6500 dolarım mı var?
Ona evet la, onu vermeyeyim, o benim param.
Buradan 400 dolar alabilir miyim?
Ona tamam la, hadi 400 dolar senin olsun.
Teşekkür ederim. Geri kalanını koyacağım içeri. Şöyle tuvaleti açalım tekrardan. Tamam. 4 benim. Geri kalanını koydum. Aa, bunlar da ne böyle? Bakayım. Oo, zırh gibi bir şey. Aa, ne kadar komik oldu. Köylü sen palyaçoluk mu yapıyorsun içeride?
Ondan sonra onun ne kadar özel olduğunu biliyor ama görünmez yapıyor insanı.
Ha, görünmez mi? Bakın buradayım yokum, buradayım yokum, buradayım yokum, buradayım yokum. <laughs> Çok iyiymiş bu. Bayağı hoşuma gitti. Şöyle bakalım başka tuvaletimde neler varmış. Allah. Tuvalet yapacaktım az kalsın. Şöyle, aa bunlar yer için lazım olur bana. Tamam. Bunların hepsini alalım. Gerçi gizli yerde de yani. Bir yer. Onlara bakmadım. Bir yerini yapayım senin ben. Hop hop tamamdır. Şimdi direkt evinin yanına yapıyorum dostum, tamam mı? Anlaştık mı?
Ona olur le.
İyi tamamdır. Şöyle şuraya küçük bir yer ya. Öyle çok bir şey yapmayacağım. Şöyle şöyle şöyle. Hop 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 tamam. Güzel. Şimdi ondan sonra de şöyle bir kat daha çıkalım. Allah bir katı ama böyle yapmayalım ya. Bir kat taş çıkalım. Sonra bir kat daha şey çıkarız. Aynen mantıklı. Şöyle kıralım bunu. Hop. Tamam tamam tamam. Şöyle şöyle şöyle. Allah! Aa, kazma yok. Bir dakika, orada ben şey görmüştüm. Çantalar görmüştüm. Belki onların içinden kazma çıkar. Hop şöyle şunların içinden alayım. 5 hadi kazma. Pantolon pantolon. Aa işte bu. Tamamdır. Bunları açtım dostum kazma aradığım için. Lan. Kusura bakma. Şöyle şurayı ben hop tamam. Sonra bir kat daha bundan. Allah. Ya balta çıkmaz zaten. Ya balta benim vardı da evde bıraktım. Şöyle tamam. Kapatalım. Sonra bir kat böyle güzel dursun diye koyalım. Tamam. Güzel. Ondan sonra şurayı kıracağım. Buraya bir tane şifre şeyi koyacağım. Sonra altından da kimse gelmesin diye altına obsidyen koyacağım. Tabii yanlarına da koyacağım şimdi obsidyen. Sonra buraya bir tane kapı koyacağım. Şifreyi de dostum 1, 2, 3, 4 yaptım, değiştirirsin istersen sen. Buraya tuvalete getirdim. Şimdi etrafına obsidyen koymaya başlayacağım. Hop. Kimse çalamayacak bunları. Fakir güvenceliğiyle. Şöyle hop tamam. Bunu koydum. Allah. Peki kıramam mıyız? Aa, kırdım galiba. Yok kıramamışım. Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Sonra böyle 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 böyle. Şöyle. Sonra böyle. Böyle böyle. Tamam. Bunları da böyle. Oy. Nasıl güvenli oldu mu?
Eline sağlık la dostum.
Rica ederim. Şunları da açayım bari açmışken. Oh! Diyordu az kalsın. Bunları da sandığın içine koyalım. Kazmayı da koyuyorum. Şöyle açalım bakalım bunu. Tamam koy koy. Bunları da koy. Şöyle şunları da koy. Şunu da koy, bunu da koy şimdi. Olmadığımız. Uuu, bu var, bu var ve de bu var. Herobrine'in kılıcını sen nereden buldun?
Allah sakar verdi la bana.
Vay canına. Bu da Enderman'in eldiveni. İstediğimiz yere ışınlanıp istediğimiz yere alıp istediğimiz yere fırlatabiliyoruz. Şuna bir bakın. Dur yerine koyayım. Allah. Bir daha atacağım. Şöyle koy. Hop tut fırlat. Aa, bu niye olmuyor? Atamıyorum ben. Bir yere koyamıyorum. Hop, bir daha deneyeyim. Hop şöyle. Allah. Ha, yukarıda kaldı. Hop aldı. Ben onu oraya koyacağım. İnat etti. Gerekirse şöyle yapacağım. Lan. Aa, koydum. Hayır tıklamadan koydum. Öyle. Tamamdır. Ve son olarak böyle bir şey. Araba. Oo, bu araba senin mi? Oğlum sen ne kadar zenginsin. Bu kırmızı araba senin mi?
Oh, evet la onu niye oraya koydun? Hemen evimin önüne getir onu.
Bir tane getireceğim getireceğim. Bekle. Şöyle tuvalette başka bir şey bıraktım. Şöyle bir bakalım. Bakmadım. Allah. Başka bir şey var mı? Yok. Şöyle tuvaleti bir gizli yere koyayım söz verdim.
O araba ne kadar güzelmiş. Acaba istesem bana verir mi arkadaşlar? Koydum tuvaletini gizlere. Şifre 1 2 3 4.
<laughs> Çok basit, neyse ben onu değiştiririm.
Hey dostum, araba benim olabilir mi?
Onu asla olmaz, asla olmaz. Mümkün değil, vermem onu, canım al arabamı alma.
Of ya, keşke verseydin. <laughs> Niye vermiyorsun ki ya? Ben gidiyorum o zaman, bu sorular bende kalsın. O kadar da yani bırak yani.
<laughs> İyi tamam, onlar sende gelsin. İyi hadi görüşürüz. Arkadaşlar vermedi arabayı bana. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenip bir de bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sağda ve solda video çıktı. Onları da tıklar mısınız lütfen? Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.